Biz yarının teknolojisinden başlayarak aracımızı geliştirdik. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, bu e, kilit teknolojilerde eğer ülkemizde yoksa biz bunların hepsiyle ilgili teker teker, teker teker dünyanın en iyileri kimse bu dünyanın en iyileriyle beraber teknolojiyi hem anlayacak şekilde hem de bizim isterlerimiz doğrultusunda, burası çok önemli. İsterler biz, biz belirliyoruz. Bizim belirlediğimiz isterler doğrultusunda geliştiriyoruz. Takdir edersiniz ki biz zamana karşı yarış, yarışırken her bir şeyi aynı anda, aynı şekilde, aynı hızda yapmamız mümkün değil pratikte de. Şimdi ikinci konu yenilikte hatırlayın bataryaydı. Şimdi bataryanın da iki boyutu var. Bir malzeme boyutu var. Bir de malzemeden sonra artık hücreye dönüştükten sonra modülünü, paketini, onların ısıl işlemini, ısı yönetimini, aracı entegrasyonu ve asıl ondan sonra tabii geri dönüşüm ve tekrar ikinci hayatlarında kullanımı var. Şimdi bizim kurduğumuz ortaklıkla beraber biz hücre geliştirme Ar Ge'sine giriyoruz. Biz başından itibaren, aracımızın üretiminden itibaren modülünü kendimiz yapıyoruz. Modülle beraber bunun paket oluşturmasını, bunun üzerindeki ihtiyaç duyulan yazılımları artı araca entegrasyonunu bizim tarafımızdan yapıyoruz. Şimdi o anlamda baktığımızda eğer size birileri biz batarya üretiyoruz derlerse o zaman lütfen şu üç soruyu sorun. Bir, hücre üretiliyor mu, üretilecek mi? İki, modül üretiliyor mu, üretilecek mi? Üç, paket üretiliyor mu, üretilecek mi? Ve üzerindeki her türlü yazılımlar. Eğer olay sadece paketse, sadece paket üretiyor olmak açıkçası beş altı yüz kilogram ağırlığındaki bir ürünün sadece lojistik olarak bir yerlerden nakliyesini engellemek üzere yapılmış bir olaydır. Ama hücresine kadar girebiliyorsak teknoloji orada, yazılımlarını biz yapabiliyorsak o zaman bu işin teknolojisi de bizdedir demektir. Bu iki önemli hedefimizi size başında da hem iki bin on dokuzda hem aradaki basın toplantılarımızda da anlatmıştık. Ve burada önemsediğimiz konu, biz hala yeni nesil teknolojide ısrar ediyoruz. Artı küresel boyutta rekabete hazırlandığımızın altını çiziyoruz. Ve bunu ortaya çıkartırken de fikri mülkiyeti bize ait ve markası bize ait bir şirketten bahsediyoruz. Biz burada aynı çatı altında sadece bir üretim merkezi kurmuyoruz. Aynı çatı altında site tasarımından, Ar Ge'sinden, prototiplerinden, strateji yönetim merkezinden ve deneyim parkımızdan başlayarak bütünsel bir yaklaşımımız var. Bunun altını çizmek istiyoruz. Ve bunu yaparken de buranın ne kadar temiz, güzel bir bölge olduğunu hepimiz biliyoruz. Buranın böyle kalmasını istiyoruz. O nedenle de Avrupa'nın en temiz tesisini, bunu büyük bir gururla söylüyorum, Gemlik'te inşa ediyoruz. Bakın, beş gram bölü metrekare volatile organic component tabir ettiğimiz uçucu organik bileşenler. Avrupa'nın yedide biri bu. Çin'i bilmiyoruz çok fazla şeffaf olmadığı için ama başka bir yerde daha temizi yok. Artı zaten sıfır emisyonlu bir araç üretiyoruz. Tedarikçilerimizle, iş ortaklarımızla düşük emisyon, karbon emisyonu önemsiyoruz. Uzun bir süre yüzeyde bir şey gö- görünmedi. Togg çalışıyor mu soruları gelmişti. Çalışıyorduk ama yerin altında çalışıyorduk. Biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesi. Özellikle Marmara bölgesinde önemli fay hatları var. Zeminin güçlendirilmesi için biz altı ay kadar hala dışarıda iki tane makine var. Devasa şöyle düşünün, yirmi metrelik matkap gibi yeri delerekten bir buçuk metre çapında on beş yirmi metre derinliğinde üzerine gelecek yüke bağlı olarak da zemin güçlendirme kolonu yerleştirdik. Bu delerken beton, daha doğrusu içerisinde bazı malzemeler de var, e, pompalıyor. Ağaç kökü gibi salkım saçak yerin inine, yerin altına iniyoruz. Kaç tane yerleştirdik biliyor musunuz? kırk dört bin adet. Bunun metal, bu şeye baktığımız zaman bunun içerisinde metal kazık çakma yöntemi değil bu. Yeni bir teknoloji. İç, iç, bunun için kullandığımız çimento şöyle bin beş yüz metrekare taban alanı olan elli katlı gökdelenlerden altı yedi tane düşünebilirsiniz. Şu an zemini güçlendirmek için kullanıldı. Yani biz kendi kayamızı o anlamda kendimiz yaptık. Ve e, tesisimizde de hatırlarsanız aracımızla ilgili yüzde elli bir yerlilik sözümüz var. Tesisimizde de her türlü hizmetimizde, her türlü çalışmalarımızda ülkemizin yetkinliklerini, becerilerini ve altyapısını maksimize etmek üzere kullanıyoruz, çalışıyoruz. Tedarikçilerin seçimini tamamladıktan sonra, mühendislik simülasyonlarını tamamladıktan sonra o tedarikçilerimizden gelen, iş ortaklarımızdan gelen ürünlerle, komponentlerle beraber prototiplerin testlerini yapmaya başladık. Bu testlerin hepsi tamamıyla normlar çerçevesinde, yani dış dünyada profesyonel şirketlerde bu iş nasıl yapılıyorsa aynı o şekilde bu testleri teker teker hayata geçiriyoruz. Burada en son belki onu da görmüşsünüzdür. İstanbul Park'ta Türkiye'de ürettiğimiz bir prototipimizle yüz kilometreyi dört nokta sekiz saniyede yakaladık. Bizim sizlere verdiğimiz sözlerden bir tanesiydi. Hatta bunu dört kişiyle beraber yaptık. O açıdan da bir smiley'imiz var. Şimdi özgünlük, yerlilik, millilik.
Bakın, fikri mülkiyeti eğer bizimse bir ürünün, cihazın veya bir tasarımın, bu bizi arkadaşlar özgür kılar, bağımsız kılar. Şu anlama geliyor. Bir iş ortağını seçerken, bir tasarımı değiştirirken, birisine lisans verirken, bir şeyi bir yerde üretirken, ürettirirken kimseye sormak, izin almak zorunda değilsiniz. Bunu siz yapabilirsiniz çünkü o yetkinlik sizde demek. O nedenle yüzde yüz fikri ve sınai mülkiyeti bizde olmasını çok önemsedik. Bu akıllı cihazımızın ve bu şekilde hareket ediyoruz. Adetsel bazda baktığınızda yüzde yetmiş beşi Türkiye'de, değersel bazda baktığımızda yüzde elli biri Türkiye'de üretiliyor. Ve henüz ülkemizde olmayan teknolojileri ve olmadığı için de ithal etmek durumunda kaldığımız teknolojileri yavaş yavaş önem derecesine göre ve ihtiyaç derecesine göre uz-, yani küresel rekabette fayda sağlayacak şekilde planlıyoruz ve o şekilde hayata geçireceğiz. Yeterince hızlı bir şekilde hücresini, bataryasını, teknolojisini, batarya teknolojisini kendisi geliştiremeyen, sahip olamayan şirketlerin ciddi bir sıkıntısı olacak. Avrupa yeterince hızlı bir şekilde hücre üretimini artıramazsa, yazın bir kenara, bugün çip krizi olduğu gibi hücre krizi de olacak. Biz de en son yönetim kurulumuzla beraber oturduk. Bizim de bir katkımızın olması gerektiğini ve bu şarj altyapısının hazırlanmasında bir kenarından ucundan bizim de tutmamız gerektiğini düşündük ve o anlamda da Togg Akıllı ve Hızlı Şarj Çözümleri A Ş adlı bir şirket kurarak hazırlıklarımıza başladık. Bu oldukça yeni bir bilgi ve sizlerle paylaşmak istiyoruz bunu. Yani nihayetinde bizim araçlarımızın pazara lansmanında ülkemizde ihtiyaç olan, bir ucundan bir ucuna gitmek için ihtiyaç olan hızlı şarj altyapısının oluşmasında, o oluşması için olan kararlılıkta biz de katkıda bulunmak istiyoruz. Seneye bu vakit buraya geldiğimizde, seneye, vakit, seneye bu vakit buraya geldiğimizde buradaki tesisin seri üretim için süreçlerinin dondurulmuş olduğunu, seri üretim için süreçlerin dondurulmasının yanında orada üretilen araçlarla homologasyon, sertifikasyon testlerine üretim yapıldığını veya gönderildiğini görmüş olacağız. Yani bizim hedefimiz Kasım'da bu işi tamamlamak. Bunu Kasım'da tamamlamak için geri geliyorum. Biraz mühendisvari bir açıklama olacak ama <laughs> geri geliyorum.
Ağustos'un başında bizim deneme üretimlerine başlamış olmamız lazım. Manufacturing tryout dediğimiz. Deneme üretimlerine Ağustos'un başında başlayabilmemiz için bizim Haziran'da buradaki tesisin, ekipmanın, altyapısının kurulmuş olması lazım. Biliyorsunuz önce istasyonlar teker teker devreye alınıyor. İstasyonlar birleşerek devreye alınıyor ve daha sonra baştan sonra o süreç e, manufacturing tryout'a giriyor. O nedenle o aradaki boşluk. Ve e, Haziran'da da bu sürecin bu şekilde tamamlanabilmesi için buradaki binaların kaba inşaatını zaten şimdi gezdiğinizde de göreceksiniz. Çok çok büyük bir kısmı tamamlandı. Bunların hepsi planladığımız bir şekilde gidiyor. Bir gecikme bizim için şu an e, yok. Tahminimiz iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bu süreç tamamlanır. Biz de iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde o süreç tamamlandıktan sonra akıllı cihazlarımızın lansmanına, satışına başlarız.